Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Demir, Liseli Deli kanalının yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün gündeme bomba gibi oturan Cristiano Ronaldo'nun YouTube kanalı hakkında konuşacağım. Mr. Beast'i geçebilir mi? Ya da geçemezse kaçıncı sıraya kadar gelebilir? Onun hakkında konuşacağım. İyi seyirler. Videoya geçmeden önce kanalımı izleyenlerin %98'i maalesef kanalıma abone olmuyor. O yüzden bir kanalıma abone olursanız ve videoya like atarsanız ki YouTube videomu önersin. O zaman sevinirim. Bir de son videomu maalesef YouTube hiç kimse önermedi. Gerçekten uğraşmıştım bayağı, 3 saat falan uğraşmıştım. Ve 16 izlenme aldı. Gerçekten böyle bir düşüş bunu mutsuz etti. Ama bugün yaptığım canlı yayın sayesinde bir modumu yükselttim. Ve bugün de yani bundan sonraki gün gelen bu videoyla gerçekten bomba gibi ilerlemeye devam ediyoruz. 2 günde bir video gelmeye devam edecek. İstanbul'a geçiyorum yeniden. Ve şimdi videoya geçebiliriz. Geçtiğimiz günlerde ünlü futbolcu Cristiano Ronaldo yeni bir YouTube kanalı açtı. UR Cristiano diye. Ve şu anda 44,5 milyon mu 45 milyon mu ne aboneye sahip. İlk 100'e girdi, hatta 76. sırada. Çok hızlı kat ediyor. İlk gün 25 milyon aboneye kadar geldi. Bir saatte 1 milyon, 12 saatte de 10 milyona ulaştı. Plaketleri de zaten shorts videolarından görebilirsiniz. Hızlı ilerliyor. Ama ne kadar hızlı ilerleyebileceğini bilmiyoruz. Çünkü son 12 saatte 1.6 milyon almış. Ay 1.3 milyon almış. Ve toplamda yani bir günde yaklaşık 2.6 milyon 3 milyon civarında alıyor şu anda. Ama bu sayı gittikçe azalacak, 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 azalacak. 1 milyonlara düşecek günde. Hatta sonra 500 binler, 250 binlere falan da düşecek. Çünkü bir yerden sonra herkes abone olmuş olacak ve yani gören kalmayacak. Zaten şu an çoğu kişi oldu. Yan hesaplardan falan filan adamı taşımaya çalışıyorlar. Ama yani bu gittikçe hala ilerler. Şimdi ben 100 milyona kadar 100 milyon aboneye ulaşana kadar bu ortalama 750 bin civarlarında abone alacak günde. Yani şu anlar 2 milyon almaya devam edecek de düşecektir bu. Yani 750 binlerde almaya devam edecek ve geriye 55 milyon falan kaldı. Yani yaklaşık 80 yok ya, o kadar bile sürmez. 50-60 günde ulaşır diye düşünüyorum 100 milyonu. Çünkü 100 milyon kolay bir rakam değil. Şimdi MrBeast konusuna gelirsek, MrBeast YouTube'da böyle bir kitle oluşturmuş. Gerçekten böyle YouTube'un kralı diyebileceğimiz bir adam.
312 milyon aboneye sahip ve 312 milyon YouTube için gerçekten çok deli rakamlar. Ama Ronaldo da yavaş yavaş kat ede kat ede geleceğini düşünüyorum. Zaten MrBeast 70 bin abone alıyor 12 saatte. Onlara baktım ben. Ronaldo ise 1.3 milyon alıyor. Yani dağlar kadar fark var. Ama MrBeast'te şöyle bir özellik var. Adam yeni video attığında deliriyor. Kanal deliriyor yani. Öyle bir şey zaten 100 milyondu, 200 milyona nasıl 2 ayda mı 1,5 ayda mı jet gibi geldi. 300 milyona da geldi. Şimdi bir tık yavaşladı ama video atınca hala deli gibi abone almaya devam ediyor. Yani Ronaldo'nun MrBeast'e geçebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Ronaldo ünlü olduğu için diğer platformlardan kendine topladı aboneleri. Ama MrBeast ise sıfırdan deli gibi buralara kadar geldi. Yani MrBeast 10 yılını verdi belki o 10 milyon abone olmak için. Ama şimdi nasıl bakın emeğinin karşılığını aldı ve 10 milyondan 312 milyona neredeyse 1,5-2 yılda geldi. Yani çok iyi rakamlar bunlar ve Ronaldo'nun yani 300 milyona gelebileceğini düşünmüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.